Şehrin en işlek çarşılarından biri olan Bıçakçı Pazarı'ndayız. Bu bölümümüzde gerek eski bıçaklar gerekse yeni bıçaklar nasıl keskinlenir, nasıl bileme yapılır, bunların genelini ustalarımıza sormaya çalışacağız. Şimdi sizi bıçakçı ustalarımızın yanına doğru götürüyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Nasılsın, iyi misin usta?
İyidir çok şükür, hamdolsun. Sizlere sormalı.
Çok teşekkür ediyorum.
İsmim Mustafa Kamacı. yirmi beş ile otuz yıl arasından beri ben bu meslekteyim. Üçüncü kuşağız şu anda.
Evet.
İşte nasip olursa artık daha kaç kuşak gider bilmiyoruz.
Evet.
Şu anda bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. on üç on dört yaşında buraya artık gelmeye başladım.
Evet.
Yani ilk başta işte çırak olarak gelmeye başladık.
Evet.
Artık başta babamın yanında çırak olmaya başladım. Ondan sonra babam kalktı, şimdi yerine ben oturdum. Yani bıçakçılık aslında güzel bir sektör, iyi bir sektör. Yani tüm vatandaşların e, yani kasap olsun, lokanta olsun, berber ve terzi olsun, herkesin işini e, görme aşamasında yani olması gereken bir sektör. Çünkü bir bıçak alsam bile veya bir kasap bıçak alıyor, onu kullandı on beş yirmi gün kullanabilir. Ondan sonra bileme gerekir. İlle gerekecek. Çünkü her defasında yeni bir bıçak alma şansı var mı? Yok, insanların yok. Bu kasap olsun öyle, lokanta olsun öyle, Veya terzi makasları olsun aynı şekilde, berberler aynı şekilde. Yani bunun e, devamlılığı için mesela devam, devam etmesi ne için? Körelen, çünkü kullanılan bir şey olduğu için sürekli aşın, aşınma yapar, körelme yapar. Bu körelmeler de ne yapacağız? İşte köreldikten sonra bize getirip biz de işte kasap getirip bıçaklarını keskinler. Berber getirip berber makaslarını keskinler. Terzi terzi makaslarını keskinler. Ya bu şekilde devam eder. Yoksa bileme olayı olmasa yani burada evdeki bıçaklar bile olmaz. Yani çünkü yeni almaya güç yetmez. Yani sürekli yeni sürekli yeni olmaz. Onun için ne? Bileme şart. Yani şu anda bizim Urfa'da bileme olayı sirkülasyonu çok rağbet gören bir dal. Çünkü ne, yeni tamam yeni de satılıyor ama ne kadar da olsa yani bileme yeniden daha çok.
Hmm. Evet.
Çünkü adam bir bıçağı bilemesine on beş lira, beş, on beş T L para verecek. E ama bir bıçak, yeni bıçak almaya kalktığı zaman iki yüz elli üç yüz lira iyi bir bıçağa para vermek vermesi lazım.
Evet.
Onun yerine ne yapıyor? İşte bilemeden işini götürmeye çalışıyor. Dedemgilin zamanına gidersek o zaman eski kara, şey, eski paslanır çelikler vardı. Onlardan yapılıyordu. Sonra ondan sonra paslanmaz çelik çıktı. Tabii onların e, keskinlik süresi daha iyi, uzun gitme süresi daha iyi olduğu için şu anda onların devri bitti. Şu anda en çok kullanılan paslanmaz çelik. E, bizim Fransız, Alman çelikleri var. Onlar mesela şu anda bıçak olarak yapıyoruz. Onları satıyoruz. Hem keskinliği kullanırken insanları yormuyor, hem de uzun süreli bir şekilde keskinlemesini götürebiliyorlar. beş ile on arası bir bıçakçı. Bileme olarak üç veya dört vardır.
Hmm.
Yani biraz daha geriye gidelim. Yine yani beş çıkmazdı yani.
Evet.
Yani çünkü farklı bir meslek, yani rağbetli olan bir meslek ve her zaman lazım olan bir meslek. Ama bir türlü yani şey olmadı mesela, açılmadı. Çok böyle hani mesela daha başka illerde, daha ilçelerde. Şimdi bir de böyle bir durum var. Şimdi her önüne, herkes önüne dinamo alıp da bileme yapmaya çalışıyorlar ama mesela Kurban Bayramı'nda bilemeciler çok çıkıyor.
Hı hı.
Her, herkes önüne bir tezgah atıp bileme, bileme yapmaya çalışıyor. İşte mesele o bileme yaparken o işin hakkını vermek.
Evet.
Yani,
Yani diyorsunuz ki yani işi erbabına bırakmak lazım, ustasına bırakmak lazım.
yani çünkü bıçağın mesela bıçağı çarka vururken bıçak yanarsa, suyu kaçarsa keskinlik, keskinlenme olayı, yani kesim olayı yüzde yüz kaybeder.
Hmm.
Artık yani o bıçak ham bir şeye düştü, ham bir demire dönüşür.
Evet.
O zaman da keskinleyici özelliği, keskinleme özelliği kalmaz. Mesela ben adama bıçak satıyorum. Gidiyor bıçağı başka yerde bilemesini yapıyor. Şimdi geliyor sayıda ki ben senin bıçağını aldım. Ya bıçak iyi çıkmadı. Ya kardeş sen bunu aldım ama bilemesini nerede yaptın? E ben evin orada bir mahallede yaptım. E demek bıçağı yapamamış. Yani keskin bıçağı da çok kör etmiş. Bunu söylediğin zaman ya ne bileyim işte ben çarşıya gelemedim, yetişemedim. Orası bize yakın. İşte bunu bu sefer ne oldu? Benim bıçağıma, sattığım bıçağıma ne yaptı bu adam? Bilemesini, bilemenin hakkını vermediği zaman ne oluyor? Benim bıçağımın adını lekeliyor.
Girit dediğimiz bileme taşı.
Evet. Yani bileme taşı.
Bu keskinlemeden sonra keskinlemeden sonra ağzında talaş kalır.
Evet. Bu da evet.
O talaşları bunlara vurup bunlara düşürtürüz. Bu makas mesela bizim bilevlediğimiz makas.
Evet.
Yani bunda mesela e, bilevledikten sonra taşa vururuz. Kesimini kontrol ederiz. Bir,
Yani illa bu bezden geçmesi lazım değil mi? Yani denemek önemli yani.
tabii şimdi ben bunu bu şekilde burada kontrol etmeden müşteriye teslim edemem.
Hmm.
Çünkü teslim kontrol edeceğim. Katlama var mı, çekmesine ez, şey, uçlarında uçlarında problem var mı yok mu? Yoksa kusursuz bir şekilde kontrol ettikten sonra sıkıntı yoksa yağlamasını yaparız, müşteriye teslim ederiz. E, Halfem var, ben varım. Yani bir de babam bazen ya gelir ya gelmez. Yani şu anda iki ve üç, yani fazla yok.
Evet.
Şu anda bizim en kötü tarafımız belki birçok e, sektörde vardır. Eleman sıkıntısı.
Eleman.
Eleman bulamıyorsun.
Eskilerde tabii fazlaydı.
Eskilerde yani eskilerde o zaman bu kadar iş yoğunluğu yoktu. Eskilerde iş yoğunluğu yoktu. Şimdi mesela eskiden bir kurban bayramı gelirdi mesela bundan otuz sene önce. Yani bizim şu andaki normal bir zamanki gibi bir işleri yapardı. Ama o zaman teknoloji bir kadar ilerlememişti. Biraz daha zor şartlarda bıçak yapıyorlardı. Mesela o biraz daha genelde zor geliyordu ama şimdi teknoloji ilerlemiş. Ee, sektör iyi bir sektör, güzel bir sektör. Yoğunluk var. E bu sefer eleman yok. Yani ben bazen diyorum işte bizden sonra daha bileyici yetişir mi, yetişmez mi? Şüpheliyim. Çünkü şu anda yok. Yetişmiyor şu anda. Yani mesela yanıma alıp çalıştırdığım eleman bile, bak benim şu anda bir elemanım var. Şu anda hasta evde yatıyor. on senedir mesela yanımda. E, ben halen mesela kendisine daha henüz daha bir şey tam bile daha e, aşılayamamışım. Çünkü merak yok. Ne yazık ki şimdiki gençlerimizin çoğu kolay zengin olmak peşinde.
Evet.
He.
Yani sizin zamanınızda eleman fazlaydı, meraklıydı. O işi kapmak için mücadele ederdi.
Ya ben mesela kendi e, şeyimiz, ben kendi mesela bundan yirmi sene, on beş sene önceki işe başlayıcı, başlama şeyini söyleyeyim. Ben imalattan başladım, imalattan geldim. İmalatı yaparken ben imalatı yapamadığım gün inanmazsın belki oturup ağlardım. Ben bu bıçağı niye yapamıyorum diye.
Azimli olmak.
Ha işte bu merak, bu istek. Şimdi ben bu işin hem muhtacıyım hem meraklısıyım. Şimdi ben atadan kalma bizim bir bağımız, bahçemiz yok. Bizimki, bizimki burası. Şimdi burası olursa bizim karnımız doyar. Burası olmazsa tabii kısmet. Cenab-ı Allah başka ne verir Allah bilir.
Aynen. Evet, evet.
Sebep burası. Şu anda bizim sebebimiz burası. E biz de bunun için elimizden geldiği kadar bunun en iyisini yapmaya çalışıyoruz. En güzelini yapmaya çalışıyoruz. Gerek müşterinin memnun, memnun olması için, gelen müşteri bir daha bize tekrar bir daha gel, gelebilmesi için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi biz bunu on beş sene önce biz bunu bu mesleğe başladığımızda ben yapamadığımda oturup ağlardım.
E şimdikine bakıyorsun, adamın zerre kadar umurunda değil. Yapmış, yapmamış, alışmış, alışmamış. Hiç umurunda değil. Yani farklı bir şey.
Aslında e, sizin dönemde de biraz korku da vardı. O ustadan bir korku vardı. Yani bir yanlışlık yaparsam, bir hata yaparsam.
Ee, yüzde, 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 yüzde yüz.
Evet.
Yüzde yüz.
O korku da vardı yani.
Şimdi, şimdi, şimdi hiç yok. Şimdi maalesef şimdi ne terbiye var, ne korku var.
Evet.
Sen bıçak aldın, götürdün, yirmi yirmi bir ay kullandın. Atıp bir daha yenisini al. yirmi bir ay sonra at bir daha yenisini al. Buna olmaz da buna dayanamazsın. Ne, ne olacak bu sefer? İşte örnek ver, benim altımda mesela benden yetişen, benden gören, az da olsa yap, yapabilen, bu şekilde idareten götürmeye çalışacaklar. Biz bu zımparalara kullanıyoruz.
Evet.
Bunlarda patlama olabiliyor bazen.
Evet.
Mesela taş kullanıyoruz.
Evet.
Taşta patlama oluyor.
Evet.
Benim mesela e, dedem, rahmetli dedem bir taş o zaman çatlamış.
Zımparalarınız bu şekilde.
Hafif bir çatlak yok aslında. Bir şey mi olmuş, ne olmuş? Kalkıp onu e, bir şekilde yapıştırmaya çalışıyor. Bir şey yapma, yapmaya çalışıyor. Takıyor. Motor çalışırken taş patlıyor. Hatta o zaman yüzüne, bir parça yüzüne de geliyor. Bayağı bir yani yaralanma da oluyor o zaman. E tabii bunun işte mesela bıçak yani farklı bir şekilde vurduğu zaman bu keçedir. Koyun keçesi. Yünü var ya, ondan sıkılaştırılmıştır bu. Buna farklı bir şekilde yani olabiliyor bazen bıçak mesela değil, bıçak yapışıyor içine. Çektiği zaman bıçağı fırlatıyor. Ben mesela imalattayken iki defa, üç defa mesela büyük kaza, kazalar atlattım. Birinde yani gözüm alnımın burasına geldi, birinde dudağıma geldi. Yani o da yani Allah'ın korumasıyla, çünkü öyle bir geldi ki yani değdiği an ağız tarafı gelmiş olsaydı benim yüzüm paramparça olurdu.
Evet. Evet. Yani demek ki e, bıçakçılık ayrı ama bilemecilik de ayrı bir sektör.
Ayrı bir şey.
Evet. Yani şimdi bıçakçılık aynen.
Bıçakçılığı, satışı herkes yapabilir. Yani bugün bir dükkan açarsın, bıçak toptancıya gidersin, bıçak alırsın, düzersin, makasını alırsın, düzersin, satışını yaparsın. İyi veya kötü neyse yaparsın. Ama bileme işini herkes yapamaz. Ben buraya e, hiç yoksa en az yirmi beş senemi vermişim. Tabii bu yirmi beş sene içerisinde hemen pat diye buraya oturmadık. Başta imalattan gele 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 şimdi işimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Mesela makasını kesinlemişim. Ya geldi ya bu makas işte geçen yaptığımda böyle olmuş. Arıza yani düzgün olmamış, böyle olmuş. Problem bizdeyse zaten diyor kardeş problem tamam, sıkıntı yok, ben düzeltip veririm. Ama problem kendisindeyse şimdi mesela makasta makasta mesela ee, bir şey vardır. Ben burada keskinlemesini yapayım.
Evet.
Düş, bunu kesindikten sonra hiç kullanma.
Tamam.
Yere düşür, makas bitti.
Hı. Ayarından gider.
Kaçar.
Evet.
Yani tabiri caizse beyin kanaması geçirir de bu da beyin kanaması geçirir.
Evet.
Yani bunun bir daha elden geçmesi lazım.
Hı.
Ya şimdi adam mesela burada adam terzi çocuk çırağını göndermiş. Ben yapmışım, göndermişim. Çocuk yolda düşürüyor. Ustasına da bir şey söylemiyor. Atıyor, kesmiyor. Ya diyor ben bunu da beş dakika önce bunu kesilmesini yaptık. Bu niye böyle? Baksana ustası geliyor yanıma. Bakıyorum ama bir makas başına bir iş gelmiş.
Evet.
Yok diye hiçbir şey gelmemiş. Ben aldım böyle yaptım diye makas kesmedi. Bakıyorum diye makam.
Tamam. Evet.
Sonra çocuğa soruyor. E ben düşürdüm.
Evet.
Ya dedim bakalım ben bunu gene yaparım, sıkıntı yok. Ama kabahati bende bilme.
Evet.
Çünkü makas başına bir iş gelmiş.
Evet.
Yere düşmüş ya, ben buna bir şey yapamam. Bıçakla da mesela. Kasaptır mesela. Ee, masada yanlış vurursa, masada yanlış vurursa bir sefer yanlış vurur bıçağı bitti. Daha kesme özelliğini kaybeder. Daha ne yaparsa yap daha kesmez. Ben daima söylerim. Bıçak ne kadar iyi olursa olsun, bileme ne kadar iyi olursa olsun, kullanan da iyi olacak. Ne kadar iyi bileme yaparsan yap, ne kadar iyi bıçak alırsan al, kullanmayı bilmedikten sonra sonuç sıfır.
Evet.
Ondan verim alamazsın.
Efendim Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak da böyle gerek meslektaşlarınıza gerekse bu sektörde olanlara neler söylemek istersiniz bir ustamız olarak efendim?
Yani ben özellikle yani bizim yanımızda çalışan elemanlara buradan bir çağrım. Yani biraz daha işlerine meraklı olmalarını söylüyorum. Biraz daha dört elden sarılmalarını istiyorum. Çünkü yani yaşımız oldu kırk. on sene var, on beş sene sonra artık bizden sonra yok. Bu meslek ölecek bir meslek değil. Çünkü bu meslek sürekli, şimdi bir terzi ölebilir. Niye? Bugün bir, göm, bir gömlek gidersin alırsın üç yüz liraya, iki yüz elli liraya alırsın veya iki yüz liraya gömlek alırsın. Yenisini yap, diktirmeye kalkarsan belki beş yüz lira olur. Bunun telafisi var. Ama bizim meslekte öyle değil. İlla olacak. Yine sıfır al, götürüyorsun, ya adam diyor kesmiyor. Yine getir, yine getir, biz ağzının bilemesini yapıyoruz. Ondan sonra getirip kullanıyor. Mesela adam fabrika fabrika malı bıçaklar var mesela. Almış onu. Ya götür götürmüyor diye ete vurayım kesmiyor. Bize getir, ağzını açarız, gider o şekilde kullanır. Yani onun için ne zaman olursa olsun, nasıl olursa olsun bileme ölmeyecek bir zaman. Yani bunun bazen diyorlar işte bunun makinesi çıkar, şu çıkar, çıkmaz. Öyle bir şey yok.
Evet.
Makasın lazer, lazer bilemesi çıkar, çıkmaz. Yok, çıkmaz. İlla elden. Başka çaresi yok bunun.
Evet. El emeği göz nuru yani.
O aynen, aynen. Bunun başka başka yolu yok.
Her şeyin hazırı çıkıyor ama bilemenin hazırı çıkmaz tabii.
Yok, çıkmaz. Mümkün değil.
Evet. Evet. Efendim sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, işinizi bıraktınız, ee, sorularımıza cevap verdiniz.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim buraya geldiğiniz için.
Ee, saygılı, Allah razı olsun. Saygılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Rabbim helalinden bol bol kazançlar nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Oldu. Saygılar diliyorum. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ustam iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.
Şanlıurfa'da baya güzel satış oluyor.
Evet.
Elhamdülillah.
E, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz efendim?
Valla ben yirmi beş yıldır buradayım. Ee, dede baba mesleği. Dedemden. Ondan sonra baba mesleği. Sonra da ben.
Evet.
Yani üç nesildir elhamdülillah.
Yani üç kuşaktan gelen bir şey bu.
Üç kuşaktan gelen bir şey, evet.
Evet.
Allah razı olsun.
Peki e, ne tür şeyler yapıyorsunuz tam?
Normal işte kesinleme, bu dolma oyacakları falan yapıyoruz.
Evet.
Bu kabak falan uyuyorlar, onları yapıyor, imalatını yapıyoruz.
Evet.
Elhamdülillah çok şükür işler güzel. Bu normalde ağız açıyor.
Evet.
Bu da kılav döküyor.
Evet.
Evet. Bir imalat olsa Şanlıurfa'mızda veya bizim işimizde, sektörümüzde güzel olur yani atölyeler, fabrikalar, yani gelişmez, bu mesleği sürdürmek lazım yani.
Evet. Evet. Evet.
Ya eskiden çok o kadar yoktu. Hani şimdi daha çok oldu elhamdülillah memleketimizde yani bu kadar bıçak satılmıyordu, bu kadar kesinleme yoktu.
Evet.
Şimdi alamasa adam ne yapsın? Yeni kesinleme yapıyor. Yani şimdi şu anda bıçaklar da çok pahalı değil yani. Normal fiyatları çok uygun yani. Her şeye göre gene bereket versin. Fazla gelmiyor üstüne. Yani kimse fazla getirmiyor. Kör olmasa adam niye getirsin ki? Herkes kendi işinden uğraşması lazım. Şimdi benim işimde ise ben onu yapamam veya satamam. Daha, daha inşallah güzel yere Allah hepimizi cümlemizi getirsin.
Evet.
Yani çok e, daha güzel yerlere ümmet Muhammed'i getirsin. Ya mesleğimiz daha ileri gitse daha güzel olur.
Ustalarımız e, el emeği göz nuruyla tabii e, bu cihazla e, bilemelerini yapıyorlar. E, zor yani. Hem göz gidiyor hem kuvvet gidiyor.
Tabii yani ister istemez, evet.
E, siz yapıyorsunuz bunu demek ki.
Devam ediyor. Hep biz yapıyoruz.
E, nasıl yapıyorsunuz peki efendim?
Bak işte normalde bunların kalıp şeysi var. Ondan sonra çakıyoruz. Sonra da bilevlemesini yapıyoruz.
Evet.
Heh. Ya böyle vallahi maliyeti çok ucuz da veriyoruz yani.
Peki maliyeti ne kadar efendim?
Şu anda şunu iki liraya veriyoruz.
Ne kadar?
Bunu bir buçuk.
Peki hiçbir şey, hiçbir şey değil.
He işte öyle yani fazla budur yani Urfa'nın.
Peki rağbet var mı efendim? Hani e, eskilerde tamam çoktu ama günümüzde de var mı rağbet?
E, oluyor evet. He. Gene, gene satılıyor elhamdülillah.
Evet.
Satılıyor.
Ya kabak koyarken, dolmalıkları oyarken bunlar çok kullanılır tabii.
Patlıcan. Evet. Evet. Ama yeni bir şey var. Bundan da mesela bunu bu tarafından mimar dolduruyorlar bundan. He.
He, bu da farklı.
He. Mesela mimarı dolduruyorlar.
Evet.
Bu biliyorsun Urfa'da meşhur yemeğimiz.
Tabii ki. Mumbar e, yemeği e, meşhurdur efendim.
He, mimar yemeği.
Evet, demek ki mumbarın yapımı bununla oluyor.
He, yapıyor. Bundan işte iteliyorlar. Yani kolay şey yapıyorlar, evet.
Evet. Evet. Ustam ellerinize, Kollarınıza sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz gibi eskilerde ablalarımız, annelerimiz işte e, hayatlı evlerde konu komşuyla beraber e, kabağını alır oyacakla oyarlardı.
Evet.
Günümüzde de var ama pek e, nadirdir yani.
Var. Nadir, evet.
Evet, evet. Ustam ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Efendim kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ ol, teşekkürler.
E, nasılsın ustam, iyi misin?
İyidir Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Görüyorum ki iş başındasınız.
Evet.
Bıçak bileme yapıyorsunuz. E, alın teri göz nurunuzu kullanaraktan e, ekmeğinizi kazanıyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, sizi öncelikle bir tanıyalım. Bıçakçı pazarındayız.
İsmim Bıçakçı Kadir. Ee, yaklaşık e, otuz beş yıldır mesleğin içerisindeyim. Ee, kendi imalatlarımız var. Hazır aldıklarımız da var. Tabii bileme, işi bilmek, bıçağı bilemesini iyi yapmak bıçağın ömrünü uzatır. Ee, yani fiyat olarak da fiyatlarımız gayet Türkiye genelinde en uygun yer Urfa'dır. Her konuda bıçakta, yeni ve bilemede fiyatlarımız uygundur. Riski de var. E, alışmışız. Elimizin kesilmesi bize normal geliyor. Meslektaşlarımızın hepsi hemen hemen akrabadır. Ee, o yüzden hepsinin Allah işini rast gelsin.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
E, nasılsın ustam, iyi misin?
Sağ olasın, Allah razı olsun. Biz kendimiz sulamasını, bilevlenmesini, her şeysini kendimiz yapıyoruz. Ee, bir de dışarıdan gelenler hazır var.
Evet.
Onlar da farklı yani. Urfa'da hemen hemen yüzde doksan derek evlerde bulunur yani. Kasaplarda bulunur, lokantalarda bulunur.
Vatandaşın en çok e, getirdiği bıçak türü, e, rağbet gösterdikleri şeyler hangileridir efendim?
Hmm. En çok kadar ifa tipleri, küçük, e, e, el tipi olanlar küçükleri.
Evet.
Bir de bir numara dediğimiz bıçaklar yani. Onlar en çok evlerde kullanılıyor yani.
Evet.
Fazla büyükleri kullanmıyor yani.
Evet.
Eskiden ben gözüme bir talaş girdi. O talaşı aynaya bakıp çıkartırdım. Şimdi bir yazıyı okuyamıyorum.
Evet.
Yakın gözlüğü olmasa okuyamıyorum. Hep göz gitti yani.
Evet. Mehmet Ustam, peki e, bilemenin de e, herhangi bir e, riski var mıdır? Bugüne kadar herhangi bir kaza yaşandı mı?
Tabii var. Yaşanıyor, ister istemez oluyor yani.
Neler oldu efendim bu?
Ya bir de elden fırlıyor, elden düşüyor.
Evet.
Çünkü kullandığımız malzeme koyun yününden yapılan bir keçedir. O keçede ister istemez batma oluyor. Elindeki bıçağı fırladı, makasla makası fırladı. Onlar çok tehlikeli yani.
Evet, evet, evet.
Hı.
Demek ki işiniz çok zor.
Tabii.
Ee, Rabbim e, kolaylıklar versin.
Allah razı olsun.
E, son olarak da böyle Mehmet Ustam, sizin gibi meslektaşlarınıza neler söylemek istersiniz buradan?
Teşekkür ederim. Vallahi bu anda gençler için hiçbir şey söyleyemiyorum.
Evet.
Çünkü gençlerin Allah sonunu hayır eder.
Evet.
Çünkü herkes diyor ki zengin olum da nasıl zengin olmağın düşün peşinde yani.
Evet.
Onun için esnaflık bitiyor.
Evet.
Esnaflık bitiyor artık. Daha bundan sonra esnaflık hazıra yöneldi.
Yani her şey hazıra yöneliyor diyorsun. E, zamanınızı bize ayırdınız. Çok sağ olun. Hayırlı işler diliyorum.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu, Şanlıurfa'da doğumluyum.
Evet.
bin dokuz yüz yetmişte bu dükkanı açtım. yetmiş beş, elli beş senedir buradayım, yetmişten beri.
Evet.
Elhamdülillah işte bu işleri götürüyoruz biz. Biz bıçakçı değil, bıçakçılık yapıyoruz.
Evet. Evet.
Her kısım bıçakları satıyoruz.
Evet.
Bursa'sı, Antep'i, Maraş'ı, Denizli'si, Bursa'sı hepsi içerisinde, Osmaniye'si.
Evet.
Hepsine bıçak getiriyoruz. Hazır bıçak satıyoruz.
Evet.
Memnun elhamdülillah elli beş senedir bu işi getiriyoruz.
Evet.
Çok şükür bir şikayetimiz yok. İyi bir esnaflık. Es-, esnafımız da güzel bir esnaftır.
Evet.
E, çarşımızda daha özel bir şey var. Onu anlatmak istiyorum. Ve çarşı özel bir çarşı. Gelen adama çok hürmet ederler, çok kıymet verirler.
Evet.
Bir adam alsın almasın kızmazlar. Malı da iyisini satmak isterler. Yani güzel bir yer. Mesela e, demirci pazarı, sarraç pazarı, bıçakçı pazarı, çadırcı pazarı bir iç içe olduğu için Atar pazarı yakın, Gümrük Hanı yakın, Barutçu Hanı yakın, Eski pazarı yakın, Köroğlu yakın olduğu için her taraf birbirine monte edilmiş gibi çok güzel bir yer.
Evet. Evet.
Ha, biz memnunuz elhamdülillah, çok şükür.
Peki, peki efendim, hani siz hazır bıçak satıyorsunuz ama el emeğiyle de yapılan e, bilemecilik de farklı.
Evet. Var, var. E, tabii onlar ayrı, onlar bıçakçı.
Evet.
Hem üretiyorlar, hem mesela komşularım hem yapıyor, hem çarka vuruyor, hem dinamoya vuruyor, hem de satıyor.
Evet. Evet.
Yani genel imal ediyorlar.
Evet.
İmal de var. Biz bu taraftan çalışıyoruz.
Evet. Efendim son olarak da neler söylemek istersiniz meslektaşlarınıza?
Her taraf, sağ ol. Baba çok sağ ol, teşekkür ederim babacığım. Meslektaşlarımız hoş, güzel.
Evet.
Komşuluk da güzel.
Evet.
İnsana saygı, sevgi oldu her yerde güzel olur.
Evet. Efendim size çok teşekkür ediyorum.
Çok Allah
Sevgili seyircilerimiz, bıçakçı pazarındaydık. Eski ve yeni bıçakların bilemesi nasıl yapılır ustalarımıza sorduk. Ve geldik programımızın da sonuna. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına her şeyin en güzeli sizlerin olması diliyorum. Hoşça kalın.
Evlerinde var badıya, sen niye gelmezsen? Evlerinde var badıya, sen niye gelmezsen? Şeker yedirem duduya, sen niye gelmezsen? Şeker yedirem duduya, sen niye gelmezsen? Küsersen gitme kadıya, sen niye gelmezsen?
Küsersen gitme kadıya, sen niye gelmezsen? Sen şeker yarim güzel canım, niye gelmezsen? Sen şeker yarim güzel canım, niye gelmezsen? Evlerinde vardır arış, sen niye gelmezsen? Evlerinde vardır arış, sen niye gelmezsen? Aşkın verir karış karış, sen niye gelmezsen? Aşkın verir.